Yes! Yes ama yapma.
Oy!
Ben hayatımda böyle bir senaryo görmedim ha. Ay! Abi ne yapıyorsun?
Abi bu ne?
Dalga mı geçiyor bu kutu? Bu ne?
Bu ne?
Ah düzeldi. Ay, ikinci silah geldi.
Oy!
Üçle başladık.
Oy!
Geliyor.
Ay! Parçaya dönüşmeyecek. Kastı. Kastı. Ay! I like to move it, move it.
Samet.
I like to move it, move it. I like to move it, move it.
Allah.
Hemen engelleyin çocuklar.
Yes!
Oy!
Abi gene parça vermiyor.
Abi!
Ananı avradını yapma. Ay! Ay! Ne oluyor lan? Ne diyorsun oğlum? Coin'den iki katına çıktı. Ne oluyor? Demek sen beğenicik atman ha. Ben gene video çekerim senin için. Hiç sıkıntı yok. Ama bir atarsan beğeni her şeydir evlat. Kendine bak. Şimdi ilk arkadaşımız 60.
Ben
Evet geldi abicim sesin. Kimsin mesela? Kendinden biraz bahseder misin? Buradan yayın halkına söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Abi M4'ün 4 level olmasını istiyorum. Zaten 4 materyal lazım 3 levelde şu an.
Kaç tane silah çıkar diyorsun? Yoksa silah milah umurumda değil.
Bence hepsi çıkar abi.
Belki bu hakeme benim çıkarsa hoşuma gider. Gerisi de benim boşuma gider. Ben M4'ümü 4 seviye istiyorum diyorsun.
Evet abi, zaten ben oradan yine 14'ümü çıkardım.
Bakalım laboratuvara geçiyoruz. Buradaki sendeki silahlarda bir adet Uzi'miz. Bu M24 nasıldı? Bu iyi, ben bunu beğeniyorum bu arada ya. Bu mini çok iyi. Bu mini çok iyi. Ama bu mini kutudaki mini değil mi bu? Eğer bu gelirse çok şanslıyız.
Evet.
3 parça olarak gelecek. Çok şanslıyız. Ne var burada? Kıyafetlerde güzel kıyafetler var. Güzel olaycıklar var. Ben inanıyorum ya. Bence biz senin bu M4'ünü ölüm duyurusuna ve vurma efektine getirebiliriz. Bence. Ben bahis açayım mı?
açalım ya iyice hayatında.
5 ve üstü. 5 ve üstü. Banko 4 çıkabilir gibime geliyor çünkü. 4'ün üstü aslında bir risk olur gibi. <clears throat> 5 ve üstü. Tamam mı? Ne düşünüyorsun Raider?
Bastık oraya.
Kaç silah ve üstü çıkar diyorsun sence?
5'in üstü çıkar zaten.
İnşallah.
Rahat.
Ben 10.000 ucu harcayıp hiç silah çıkartamadım biliyorum çünkü.
Evet.
Başlıyorum o zaman. Hadi bakalım. Aha! Çok güzel. Adamsın PUBG Mobile. Royal Pasta eleyeceğiz. Çok güzel. Royal Pasta eleyeceğiz. Bir tanesi lütfen. 3 parça.
Kar 98.
Ananı.
Ananı.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arkadaşlar bir totem tavsiyesi alırım şu an.
Askeri sandık.
Girdik mi?
Abi.
Geçti aç abi geçti.
Abi.
Adamsın ya Zeno, tamam işte görüyorsun kardeşim.
Abi yok yok. Biz o totem.
Bir tane.
Abi F11'e basıp ekranı döndür yapıp kafanı sağa yatıraraktan yaptığın zaman çıkıyormuş abi.
Tavşiyi çok boş yaptın.
Abi. <laughs>
<laughs> Yes!
Uy.
Buz diyarı aldık lan çocuğa.
Geldi lan.
Oh be. Güzel. M4'ü dörtlemesek de olur bu dakikadan sonra. Şu geldi ya. Bebek gibi. Bir de kar 98 ver ya çocuğa.
Hadi. Yes!
Oy!
Nice o. Ay bunlar da geldi. Çok güzel. Çok güzel. Güle güle kullan abicim bunları.
Vermesi lazım abi bence. Verdi abi, şu an verdi.
Abi ne yapıyorsun?
Abi bu ne?
Bir tane acaba buz hakemi verdi diye mi bize bu şerefsizliği yapıyor? Oğlum iki silah geldi şu ana kadar. Dalga mı geçiyor bu kutu? Bu ne?
Şu an bir makara yaptı sanki.
Ben hayatımda böyle bir senaryo görmedim ha. Yes!
Uy, iyi abi. Bu var mıydı abi?
Üçüncü silah. Yoktu yoktu. Üçüncü silah olarak geldi.
Yok.
Üçüncü silah olarak geldi. Hiç keyfini bozma kardeşim. Çok zorlu bir görev. İki tane silah kaldı. Hadi be. Yes! Dört de geldi. Dört de geldi. Aga çok sıkıntı şu an senaryo.
Abi bar dolmayabilir mi acaba diye düşünüyorum şu anda.
Bar dolmuyor.
Evet.
200-250 UC bir atarız. Onu yükleriz ya.
O.
Yordu be.
Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Aga. Şimdi buz diyarındaki muhabbetimizde. Abi parça gelmedi bu arada. Lan ürün duyurusunu alamıyoruz ya.
Hadi lan.
Hadi be.
Bahsi ver.
Bahisi veriyorum. Bahisi veriyorum.
Şarjör düşmedi.
Yok şey olmaz arkadaşlar. Sıkıntı olur. Herkes gönül istedi 5 ve üstü 8,5 milyon coin 5 ve üstüne yatırıldı ama dediğim gibi 4 silahlı altına 2 milyon coin ise katladılar. İnşallah gelir.
Kar 98.
Yes.
Kar 98 be.
Abi çok kötü bir durum ya bu. Raider. <laughs> Duyuyor musun abicim beni?
Duyuyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hesabın değeri çok arttı ama şu. Abi bir ucu alabilir miyim ben?
Adam ya, adam ya.
5 minutes.
Hadi geldi. Geldi. Basıyorum. İki parça lütfen. Böyle bir kutu yok ama ya. 365 tane boya verdi. Yemin ediyorum parça verse fulleriz.
Ya ilk gün böyle değildi. Sen açtığın zaman çok iyiydi abi ya.
Bu ne oğlum?
Pat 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 veriyordu abi.
Yes ama yapma.
Oy!
Yapma. Parçaya dönüşmeyecek. Parçaya dönüşmeyecek. Ay!
Oy!
Aa geldi bir tane.
Oha.
Abi gene parça vermiyor.
Abi o
Raider.
saçma silahlı.
Raider. Raider. Allah beni yaksın bak Raider. Beni duyuyor musun lan sen?
Evet.
Mikrofonu görüyor musun yayında? Bak bir tarafıma sokacağım. Abicim bu ne?
Biraz sakinleşelim abi.
Yükle.
Mami.
Yükle Allah'ım Allah'ım. Raider beni bitirdin Raider. Aç şu mikrofonunu, aç aç. Bana kapatma o mikrofonu. Beni bitirdin oğlum sen. Duydun mu lan?
Duydum.
Çocuk korktu.
<laughs> Abi boyaya baksana. Bak parça çıksa fuller ha. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ben elim ayağım dedi şu an. Hadi.
Geldi.
Geldi geldi geldi. Aldık 3 parçayı fullledik kardeşim. Hadi. Hadi.
Bak kar 98 geldi şimdi.
Bence son kalan silah gelecek.
Son kalan silah gelirse salarım bu arada, artık söyleyeyim.
Çocuğun hesabı ne böyle cenabetmiş lan. Bir şimdi Barış abdestini alıp öyle geldi.
Yes!
Uy! Abi süper.
Çok güzel be.
Aa,
Çok iyi be. Çocuk rahatlama yaşadı anasını satayım. Mikrofonu açık olduğunu unuttu. Geri kapattı mikrofonu. <laughs> Belki bir şey daha gelir ya. Belki bir tane daha gelir. Abi sana bıraktık burada Raider. Tamam mı? Biz sana bıraktık abicim burada. İstersen onu bir daha böyle uca muca geçerse full bir denersin şansını. %100 şansını denersin orada. Al abicim. Ölüm duyurucu. Normalde üzerine çıkarak ölüm duyurusuna kadar açtık. Buradan 4 parçan kaldı. Hayvan gibi boyan var. Fullenebilir bile. Güle güle kullan. Onun yanı sırasında neyin var? DP'in var. SKS geldi. Kar 98 geldi. QBSG'in geldi. VSS geldi. Bizon vardı galiba sende. Yoksa geldim bilmiyorum. Ha, Bizon da geldi.
yine var.
AK de geldi. Güle güle kullan kardeşim. Tamam mı? Öpüyorum. Ben şunu şuradan çıkışımı yapayım. Arkadaşlarımla sana keyifli keyifli oyunlar diliyorum. Ben şuradan ekran değiştireyim. Diğer hesaba gideceğim arkadaşlar. Çünkü bilgi dahilinizde olsun. 13,5 milyon oluyor hemen hemen. Aynen. 13.300. Gönder gelsin kardeşim. 1. Bir dakika. İlk geçti yapacağım. Böyle geçeceğim bir. 3, 4 ve 5. Evet, bu hesapta harbiden bir takım talihsizlikler varmış. Hadi bakalım. İnşallah ilk girişimizi burada yaparız derken ilk girişimizi geldik. Bu güzel bir haber. Boyayla bir giriş yapmadık. Çok güzel oldu bu. Çok güzel.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Ha, düzeldi. Ay, ikinci silah geldi.
Uy!
Çok güzel. 3'le başladık.
Oo!
Musti.
Efendim?
Bildiğin dualar bize de aktar lan artık. 3-3. Bahis var ya şu an kızıştı. Bahis çok kötü kızıştı. Hadi bismillah. Yes!
Abi 4 oldu Barış abi bahis.
4 oldu.
Bahis hayır hayır hayır. Bahis şu an çok sıkıntıda. Bir daha gelirse 5 ve üstü kazandı.
Aynen aynen.
Abi
Ay!
Kazandım.
o değil.
<laughs>
İlk yarıdan 5 oldu ya.
Vallahi daha 10K UC'nin altına bile inmedi ha.
5 ve üstüne bahisi verdim anında. 5 ve üstüne anında verdim. Bayraklar asılsın chatlere. Kazanıldı 1.52 oranla. Ömer abinin dediği olay galiba doğru ya. Galiba bütün silahlar çıkmadan parçalara dönmüyor.
O çocukta bizon da vardı çünkü o yüzden.
Kastı. Fena kastı. Çok fena kastı bu arada.
Abi 3 materyallik kasma bence bu.
Hadi hadi kastım bak, güzel kastın lütfen.
O yalnız benim bilgisayar kasıyor sanki.
Ay kastı dedim sana.
Oha!
Sana kastı dedim oğlum, çok fena kastı çünkü. Aga kar 98 geldi çocuğa. Çok iyi Musti. Biraz gene bir ufak bir kastı gibi geldi de. Emin değilim.
Abi bir tane materyallik olabilir Barış abi ya bu.
Sanki böyle
Ay! Oğlum çocuk 8'e tamamlayacak lan.
Sadece zaten bu Zaki kaldı. O da gelecek.
AK kaldı tek aynen.
Oğlum AK kaldı lan son.
Barış abi bence var ya bir tane daha 5 tane yani üstü yapsaydın bence olurdu
Geldi geldi.
<laughs> Harbi de bu ne buradan kadar.
abi.
Buz diyarına gidelim. Buz diyarı çıksın bu hesaba. Bu ne?
Elmas almamış, coin almış.
Hadi bakalım.
Geldi o.
Ay!
Oha abi. Harbi Barış abi.
Oğlum ne oldu Mustafa bu hesaba? Ne oldu Mustafa?
Şans getirdim vallahi sabah çok iyi. Ben o kadar basıyorum hiçbir şey vermiyor.
Oğlum Zeno 8 8. İki parça lazım sana ama hadi lan. Buradan neleri aldın sen? Buraya kadar bir şey alabildin mi? Bir daha bastım.
4 tane de.
Bana ilk basışta verdi lan Thompson'ı.
Aferin abi ya.
Ama bunlar buraya kadar gelmedi. Kesin bir %100 olana kadar ya da %100'de kesin bir parça gelecek ya da Thompson gelecek. Kıyafet geldi. Güzel. Yani o şansı kaçırmam. Diğerinde de aynısı olacak.
Olabilir abi o artı bir.
Bu evet. Bu kadar basit.
Ay.
Mustafa satın alıyoruz ha hesabı Mustafa.
Biz Mustafa bu hesabı satın alıyoruz.
Abi
<laughs>
hesapta 50 tane abi yükseltebilir oldu ya.
Öbür tarafta 2 tur tamamlayacak UC de var.
Yes. Yes. Yes.
Çok iyi abi.
Yes. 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 Bir parça lazım bu çocuğun M4'ünü de dörtlememize. Kastı gibi ama bilemedim. Bak kastı.
Evet, belki bir parça gelir.
Kastı. Kastı kastı. Bir kastı. Bir kastı. Kastı bir. Hadi bak şurada 3x'e dönsün. Bak materyal. Bak şu yazıyı göreyim yukarıda. Hadi 3. Yukarıya bakıyorum. Ön spoiler yiyeyim diye. Hadi. Hadi tamam tamam.
Ay verdi.
Abi çok iyi.
Eminsin değil mi? Buna. Ay ölüm duyurusu. Bunun da ölüm duyurusu çok iyi abi.
Eminim eminim aynen.
Abi ölüm duyurusunu aldık. Ama ekstra bir parçam var.
Hayır olsun sağ ol abi.
Bir parçam var. Eğer şansımız yaver giderse bundan biraz ilerleyebilir. Belki de Kar 98'i bir tık ilerletebiliriz. Belli değil. Bakalım.
Ya da kullandığı bir silah
Aynen. Tamam. Hesabımızda an itibariyle olan silahlar. Thompson çıkarttık. İsterse geliştirir. Uzi'si var. Scar-L var. M4'ü var. M24 Close.
Şu an iki parçam var abi.
Evet iki parçam var.
AK'yi ikile bence. Aynen.
İstersen iki deriz.
AK'yi iki yap.
Öldürme efektini.
istersen Uzi'nin falan daha sonraki parçaya alabilirsin mesela kullanıyorsan.
Aynen.
AK'yi iki yapsam ben dörtlerim onu ya.
Öyle diyorsun. Büyük kumar oynuyor. Büyük kumar oynuyor ama öldürme efektini kendi iki yaptık.
Aynen.
Gayet güzel. Ya abicim güle güle kullan. Hadi. Abicim ben bu hesaptan umutluyum. Bu küçük şans mı lan? Kaç şans?
Bu yeni mi geldi lan?
%0.43'ü mü çıkardım? Biz şanssızız.
Bir de beyaz saplı. Bir de beyaz saplı.
Biz %0.43 şans sen burada harcadıysan naneyi yedik.
Oo. Biz o zaman
Normalde orta açıp şansın olmaması lazım. İlk olay da belli. Bundan sonra bir tane daha var.
Hay güzel.
Ah,
Birinci silah geldi, birinci silah geldi. Açılıyor işler, açılıyor işler. Hadi şu %100'den bir tane daha silah. Bir tane daha mı gelecek lan?
Şey gelmesi. Ya.
İnşallah unutursun, unutursun sen de. Bir tane geçit attım.
Ben bir şey denemek istiyorum.
Ne abi?
Mami'yi odadan atacaktım, Mami gitti.
Reis iki tanesini bir tane yavaş açar mısın? Abi denedik denedik, hepsini denedik. Bu sefer bahisten yatacak gibiyiz diyenler var. Ay yatmıyoruz, geri dönüyoruz kardeşim. Geri dönüyoruz, geri dönüyoruz.
Bak Mami abi gitti geliyor bak.
Artı 3 tane silah lazım chat.
Şuradan bari çıksın be.
Gözümü kapattım.
Yes.
Yes. Gözümü kapatınca oluyor, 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 oluyor. Yes.
Oy.
Abi olay Mami'de, tamam.
Yes.
Olay Mami'de.
Siktir git lan.
Mami'ye bana abi.
Mami yok odada geliyor.
Normal hayatında
Abi bir parça daha geldi. Mami bas git.
Geldi geldi.
İhsan 2 saattir chatte sol kale. Sol kale. Ay!
Uy
Mehtaplı gecem.
Çıkmazsa da olur artık da. 5 silah geldi oğlum.
Hayır yok, şu an ben bu onluda sandım.
Oha.
Uzakta gelecekti zaten.
Aa yüzde geldik.
Dur dur, bahisi veriyorum, bahisi veriyorum. 5 silah üstüne bahisi verdim o zaman. Yok yok, bir daha açmam bahis. Yok. Az uca kaldı. 10 KOC'de bu zaki gelir mi gelmez mi riski çok yüksek.
Abi gelir, o da gelir.
Başladık. Geldi mi? Ananı avradını yapma. Ya geldi zannettim. Vallahi geldi zannettim. Kastı. Kastı. Ama bakın bu video Barışçı'ya giderse beğeneceksiniz, izleyeceksiniz sonuna kadar. Alihan editiyle lütfen.
Bu ne lan, aynı şeyleri.
Oy! Geldi, DP de geldi, DP de son silah, son silah, son silah, son silah kardeşim. Bu hakeme son silah bu hesapta.
Bari şurada versin ya.
Alttan
bari şurada ver ya.
Gözümü kapattım, bakmıyorum, tamam mı?
Biz aç diyene kadar açma.
Aptal zaten, bir daha ses gelirse anlarım ki bu hakeme geldi. Ah! Ay!
Samet!
Uy.
I like to move it. I like to move it.
Değil mi?
Samet özele bakıyorum hala yazmamışsın.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Elim ayağım titriyor zaten.
İzleyiciler için.
Dedim ben.
Mami abi yazdım bak.
Şu an 1000 lira vereyim hesabı bırak git.
Aynen aynen, şu an 1000 liraya alırız sen de bu hesabı. Anında Samet'e ben.
Gelirse
Buradan zaten Aqua gelirse ben neyse büyük konuşmayayım. Mami to work atar yani.
He. Attım bu arada.
Aa gidiyordu.
Paraşüt geldi.
İyi Allah bereket versin.
Aslında
1000 lira daha.
Bir dakika.
Abi M4'ü yükselt, M4'ü.
Yükselteyim mi?
Yükselt işte bunu ölüm duyurusuna kadar getirmeye çalışıyorum.
Hesabın yeni sahibi karar verseydi ya.
Oğlum.
Onu hesabın yeni sahibi karar verecek. Bu dakikadan sonra kontente ayak uyduruyorsun Samet.
Aynen aynen.
Sen karışmıyorsun biz.
Yeni sahibi kim bu arada?
Bana Enjoy yazmış.
Buz M4 var ya, ben bir düşündüm.
<laughs> Bana Enjoy yazmış. Abi sen erken yayın mı yaptın bugün? <laughs> M4'e gitmek daha mantıklı abi.
Yok yok abi.
Onun ölümü. Çünkü burada parça kasılıyor.
Yo, deneyelim. Eğer gidemeyecek gibiysek tam
Yok yok abi deneme.
Tamam. Açıyorum. Açıyorum. Hadi bismillah. Hadi be, bir tane gelsin ki 3 tane materyal gelsin çocuğa. Bir silah 3 materyal derler. Eğer yüksek silah gelirse. 3 materyal.
Bir çıtır kastı gibi mi ya?
Okey. Devam. Şans lazım. Şu an bize şans lazım.
Mami abi yap.
Ay 3 parça.
Hemen hallediyorum.
3 parça. 3 parça.
Geldi bak. Bir tane geldi bak.
3 parça. Aga.
Hemen hallediyorum dedim yani.
Ne alakası var ya?
Abi hemen hallediyorum dedim.
3 parça Mami odadan çıktı.
3 tane.
3 parça.
Yükseldi yükseldi.
Ben zaten gelecek dedim.
Ozan Bey.
Yani atıp bu şansı kendi üstüne almanı beğendim Ömer abi.
Ozan Bey. Patron çıldırıyor.
Hemen hallediyorum dedim.
Ya bırak abi ya. Allah'ım ya.
Bak şu an.
Artık akmıyor kardeşim zaten görüyorsun.
Gerçekten müdahil olmuyorum.
Ulan bir tane de şu %100'den gelse ya şöyle AK falan.
Abi Mami abi yap.
Gelecek buradan zaten ya.
Az.
Allah belası.
Abi Mami abi yap işte.
Ya akıyor maşallah, akıyor.
Yok.
Gelmez Ömer abi benim.
Evet.
Evet. Terbiyesizlik yapmayalım lütfen.
Ay.
Geldi.
Oy!
Ay güzel.
Bak odaya girdim geldi, gördün değil mi Ömer abi?
Ben çektim odaya bu arada Mami.
Ay bir parça da böyle geldi, çok güzel.
Uy. Hadi lütfen hadi.
Hadi hadi hadi. Hadi bu çocuğu bir sevindirelim ya. Hadi be.
Garibanın yüzü güler mi?
Güler kardeşim.
Abi ben ultiye bastım.
Tam
Yes! Bir de buradan geldi.
Yes be!
Güzel.
Ya ultiye bastım abi yani.
Bir dakika.
Geldi mi, öldürme mesajı gelmiş olması lazım.
Aga.
Bir parça
Aa, bir tane kaldı.
Bir parça. Giriş bıçağı açalım.
Bir kaldı.
Giriş bıçağı açalım.
beni atmasaydın üçlü gelecekti Ömer abi.
Bir parça. Bir parça.
geldi şu an.
Bir parça. Royal Pass'ın gider ama. Sen 600 UC istiyordun çünkü.
Yok yok aç ama. Aç aç.
Aç mı? Aç.
Abi yemişler Royal Pass'ı.
<laughs> Oha. Yorma lan bizi.
Hadi hadi.
Yorma lan bizi.
Gelecek bir Uy uy.
Ay!
Ben ultiye bastım Mami yukarıda.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? 3 parça geldi be.
Ben 3 gelecek dedim ama zaten yani.
Mami abi gidince hep kar 98 geliyor. Mami abi gidince kar 98 geliyor.
Bastık. Ölüm duyurusunu da aldık. Aga bir tane daha gelir mi 3 parça?
Bence zorlamayalım.
Geldi geldi.
Royal Pass'ını açsın
Bence de zorlamayalım.
Zorlamayalım.
daha.
Sen Royal Pass'ını aç bro.
Aynen zorlamayalım.
Bence. Samet sonra canı sıkılır bebeğim.
Tamam.
Ya diğer sezona kalsın. Yatır hatta bunu biliyorsun, şu Royal Pass'ı UC'ni yatırıyorsun, görevlerle alıyorsun. Böyle sonsuz bir döngüye girsin bence. Bence. Artık bırakıyoruz bu hesabı. Güle güle kullan bro. Gerçekten. Bu çekilişimiz devam ediyor.
Teşekkürler abi.
Teşekkürler böyle.
13 milyonluk bir coin yatırılmış, 13 milyon. 4 silah altına 5 kat oran.
5 silah ve üstüne 1.23 oran. Hemen buradan bir envanterimize bakalım bu hesap nasıl bir hesapmış.
Şu buz diyarını elinden çıkar bence de yani şansı şey yapmasın.
Sadece buz diyarı var. Bu arkadaşa gelişmiş surette ölüm duyurusu gelecek. O zaman geldik. Emreciğim başlıyoruz hayırlısıyla. Emre kaçta kaç çıkar? Ben ilk önce şunu %20'ye tamamlayacağım.
Allah tahminim 4 tane çıkar.
Tahminim 4 tane çıkar diyor Emreciğimiz.
Evet.
Tamam.
Yo 5 silah ve üstü ona bastım ben.
Başladı mı sporumuz kardeşim gene? Hadi bakalım.
Başladı.
5 üstüne bastım ben.
Tamam. Evet. Verdik ilk. Aa kastı. Kastı. Galiba kastı. Galiba kastı. Just do it. Yine boya fabrikasına çevirdik burayı. Tamam. Bir daha bastık. Bir ikili geçti açacağım. Yes!
Oy. Güzel.
Bir tane daha geldi mi?
Güzel başlangıç.
Bir tane daha geldi mi?
Bas Ah be.
Gelmez.
Şey vermiş.
Tamam. Çok iyi. 31. Aa, Sıkıntı.
Evet. O yüzden gelmiş zaten.
Sıkıntı. Sıkıntı. Buradan da gelirse Süper olur.
geldi.
Süper olur.
Ananı.
Birazcık şansımızı burada yiğittirelim ya.
Bu ne lan, chatte bir şey çıktı.
Devam dedik. Aa, ilk hesabın aynısı. İlk hesapta da böyle oldu. 10 geldi sonra 20 geldi. Allah! Mami yattık odadan. Hadi. Hadi. Hadi be. Bir tane daha. Yes!
Güzel. İkinci silah değil mi bu?
Hadi. Evet, ikinci silah da. Hadi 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 lütfen. Hadi. Hadi gözümü kapatıyorum.
Geldi geldi.
Ne oldu? Aha ses gelmedi bana, ben anlayamadım.
Abi,
Ses
Korktum bir an, gözüm kapalıydı.
Üçüncü geldi.
Abi ultiye bastım ya.
Üçüncü geldi, üçüncü geldi. Mami çık lan artık hayatımızdan.
var.
Ben bir daha böyle gidiyorum, kastı kesin gelecek.
Az önceki arkadaş bayağı şanslıydı ama. 13.000 UC'ye çıktı anasını satayım bir ton şey çocuğa. Oy, dördüncü oldu değil mi bu?
Evet.
Şey sabah şanssız dedik.
5 minutes later.
Lan Zake mi çıktı?
O zaman Mami'yi
Hadi ya bu Zake çıktı falan dedi, ben bir inandım.
Belki çık.
Ben bir daha gidip yakıyorum, inşallah bir şey gelir. Kastı, kastı.
Ya olay Mami'de abi.
Oy,
Abi Mami gene yok. Mami, Mami gerçekten gelme.
Kastı,
Siktir gelme
kastı oğlum, kastı. Ben sana diyorum içeriden söylüyorum, kastı.
Ve daha ilki.
Hadi.
Beşinci mi bu?
Dördüncü.
Ben
Hayır hayır. 5 oldu.
5 mi oldu?
Mami ne gelin ne gelin Mami.
5 oldu, 5 oldu.
Ya. Bak. Ah geldi batırdı ya.
5 oldu mu cidden?
Ya.
Tamam, bahisleri veriyorum.
5.
O zaman yeni bahis geliyor. 5 silah ve üstü verdim. Yeni bahisimiz biliyorsunuz ne. Sıra abone olduğunuz için teşekkürler.
Adam
Olayım da ya.
Bu arada beni kafalar mı aradı? Ben ona bakacağım ya. Bilal mi aradı beni? Aramamış.
Yok yok. Oyun iyiydi de bir tık daha oynamamız lazım.
Evet Evet.
yani. Çok ilerleyemedik ama olsun.
Daha sonra şey yapacağız.
7 milyon.
7 milyon oldu. 7 milyon oldu. 7 milyon.
Nimo tarihindeki ilkler yaşanıyor bugün. Farkında mısınız bilmiyorum ama.
İlkler özel ve güzeldir kardeşim. Her zaman söylerim bunu yani.
Verdim. Geldi o zaman. Bu hakeme erkek. O kastı. Ya alt taptaydım diye, ya alt taptaydım diye kastı. Aa, demek ki fake yedik.
Ya Mami bir dur.
Kastı ama. Hadi ben içeri gidiyorum.
İçeri nereye gitti peki?
İşte
aha, aha, aha bir şey geldi.
Ah be.
Güzel şansı arttırdık şu an. Niye şansı arttırdık?
Ne kaldı?
İki tane kaldı. Galiba SKS mi kaldı?
SKS kaldı. SKS ile AK.
Bir şey söyleyeyim mi? Açma devam mı etsen acaba?
Yok yok, ben gözümü kapatıyorum.
Bitti. Geliyor. Son kaldı.
Gözümü kapatma. Gözümü... Oğlum totemler nasıl bir totemler lan? Ben geri gittim içeriye. Geri gittim içeriye.
Oğlum biraz açsaydın hemen hemen, hayır arka arka yapma totemleri, bekle.
Chat her şey sizin için. Mami oda oda gezdiriyor. Gel gel.
Hemen işte, hemen yapma o totemi. Biraz harca.
Aaaa. Zor! Devam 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 devam. Kastı. Bir tık kastı yani, ekrandan gördüm.
Ne kastı kardeşim, ne oluyor?
Abi kastıysa AK dışında bir şey kalmadı.
7 tane çıktı mı hepsi?
Evet. Kutunun olayını çözdük ama. Aynısı gelme ihtimali çok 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 düşük. Aynen. Ya bir defa bana geldi. Benim hesapta oldu o sadece.
Senin hesapta 3 tane silah kalmıştı zaten. 3'ünü aldık, ondan sonra tekrarı çıktı.
Hayır. Ondan önce de tekrar çıktı. Çıktı. Değil mi?
Ben...
Bir daha parça verdi.
Oy, iyi malzeme verdi lan bu arada.
Ay!
Oy!
Gitsin coinsler güzel. Güzel.
Bana ama Ben 2000 UC'de çıkartmıştım.
böyle?
Ben 2000 UC'de çıkartmıştım ama bende hepsi açıktı ki ya. O da doğru.
Sen bozuksun kanka. Sen direkt tek atıyorsun.
Ben de hepsi daha çıktı. Mami senin de. Aaaa! Ne? Ne diyorsun oğlum? Coinsler iki katına çıktı. Ne oluyor?
Odaya geldim, iki tane geldi.
Ya sen hadi sen de.
İki buz diyarı gibi bir şey oldu biliyorsunuz değil mi şu an? Dünyanın ilkinde farklı silahların aynı anda çıktığını gördük. Ya da farklı silahların ikili, yani bir farklı bir o çıktığını gördük ama iki buz diyarlı AK no. No more bad. No more bad. Ha, dur dur dur. Hadi be. 3 parça, 3 parça, 3 parça, 2 parça, 2 parça.
Güzel, güzel.
Oğlum çok iyi lan.
Ne oldu Emre?
Efendim Emre, evet Emre söyle.
Yo, ben bir şey istemiyorum abi şu an. Şaşkınlar içerisinde. Bu kadar şans yoktu bu hesapta.
Oğlum, Emre ben hallettim lan arkada okudum.
Emre muhtemelen bu saatten sonra da kalmadı abicim hesapta şans zaten.
Emre 1000 lira nakit hemen göndereyim.
Emre 1010 lira.
Ne olabilir?
Kastı 1453'te çünkü.
Hadi be.
Hesap çok güzel oldu. Hesap çok güzel oldu gerçekten. Oğlum bugün bildiğin bu beni mutlu ediyor. 3 tane 4 tane hesabı bebek gibi yaptık ha. Bebek gibi. Abi çok ufak bir UC daha alabilir miyim bu hesaba ya?
Tabii ki.
Yok yani yok ya bir %100'ü iki defa dolduracak şekilde. Bence chat de onay verecektir buna.
%100'ü mü %200'ü mü?
%200'e yapalım.
5 minutes.
Aa bak bu da 50 olacak ha. Bu da 50 olacak.
Olur zaten. Olur zaten.
Mami yüklesin.
Bunları da aldık. Kastı, ben yakıp geldim. Hadi bismillah.
Çıkar ya, alırız bence. Hatta bir tane silah direkt 3 materyalli çıkar. Solkay çıkar mı kardeşim sence?
Ay!
Bak, Zınk gördün mü?
geldi bile.
Güzel güzel.
Aga dur dur dur, aldık galiba. Direkt aldık. 3 parçayı doğru hesapladım. Aga vurma efekti de geldi.
Abi istiyorsan diğer üçlü de 6 yapabiliriz onu eğer güveniyorsan kardeşim.
Ben zaten gelecek dedim Ömer abi, niye atıyorsun ki?
Mami.
Mami Mami.
abi gelecek dedim ya.
Benim evi gezmemle alakalı bir şey.
Mami.
Ben tekrar bir evi geziyorum.
Allah Allah.
Mami.
Bir dolaş bir gelsen kardeşim.
Alakan yok kardeşim. Alakan var.
Oo kastı kastı kastı.
Bence çok Barış abiyle alakalı değil ama neyse bir şey söylemeyeceğim. Ben hiç konuşmayacağım. Solkay bir şey çıkmayacak. Üzülüyorum çıkmayacağını ama işte ne yapayım.
Hadi be. Evet, Barış gel gel.
Barış Gezmenle alakalı değilmiş.
gel çıkmadı gel.
Keşke mi alakalıymış? Al, bak bir küfür edeceğim şimdi Ömer abi. 30 defa ayağa kalktım, 30'unda da çıktı.
Abi gene aynı sesi vereyim mi? Ondan çıktı bence.
Tamam ver.
Tamam sen açarken vereceğim.
Ya Solkay gerçekten biz bu keçi ne yapacağız?
Abi tekli açma.
Hadi bismillah.
3 alacağız abi.
Ay Bir geldi.
bir olsun.
Güzel. Hiç gelmemesinden iyi.
Allah'ım ne olur çıksın.
Tamam oğlum daha fazla he dedin yeter.
Tamam.
Yani Solkay'ın he demesi bile çıkmaması için yeterli geldi ya.
Kastı.
Yok Devamında çıkmıyor.
kastı. Kastı.
Çıkmazsa bir keşten Solkay'a atabilir miyiz? Bir şey deneyeceğim.
Çok hızlı geldi lan buraya kadar. Dur dur.
Çıkarsa Mama abi atalım ne olur.
O dışarıda zaten.
Ay Mama abi ne alaka?
Bunda da çıkmazsa abi Viyel'e atabilir miyiz? Enerjiyi çekti az önce çünkü.
Viyel abisine.
Keş Solkay bir çıkın bir şey deneyecek.
Yok yok.
Alakası ilk geldiğimizde nasıl üçlü çıktı Viyel abi?
Ya o tam oyunu anlamadı sizin geldiğinizi.
Benim enerjiyi aldınız. Benim enerjiyi çektiniz.
Hayır siz gelene kadar hesabını haline bir bakın lütfen.
Abi şu geçi açar mısın Barış abi?
Çocuk gibi. Emre.
Efendim abi.
Abicim Royal Pass için bırakalım mı?
Yok abi ona gerek yok.
Ya ne Royal Pass'ı bastın onluyu geldi ya. Ben girdim odaya bas.
Hadi be.
Yo yo 100 olunca gelecek.
Hadi be oğlum.
Boşuna
Şu hesabı 180 ucu atma şansınız var mı? 543 UC'nin at.
Şimdi Gözünü kapat.
garantiden verir. Üçlü verir ya bence.
Gözümü kapatıyorum. Açtım.
Üçlü verecek. Ay biz onu nasıl sokayım?
Aa. Tamam. Şu an
beni atmasaydın üçlü gelecekti ya.
Buz hakemiyi istersen öldürme efektini getirebiliriz. Ya da Kar 98'e. Hangisi?
Buza AK abi ya.
Buz hakemi. Tamam.
Aynen.
Bastık kardeşim. Öldürme efektini aldırdık. Buz diyarını vurma efektine kadar. Bugün var ya biz neler neler yaptık ya. Bugün.
Vallahi abi siz ne yaptınız bugün ya?
Bugün var yok her şeyi aldık ya.
Burak valla valla
Ben bu hesaptan çıkıyorum artık.
1.17 vuruyor.
Sen be.
Sen ekran değiş, ben kendi hesabıma gireceğim. Bir deneme yapacağım ama. Efendim.
Tekrardan teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ediyorum canım.
Hayırlı olsun.
Güle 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 kullan.
hayırlı olsun. Güle güle kullan.
Bebeğim benim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben gidiyorum izninizle.
Ne demek? Ne demek? Öpüyoruz seni. Kendine iyi bak.
İyi geceler abi. Hayırlı yayınlar.
Öpüyorum seni ben. Gerdaç'cığım eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi unutma.